Habertürk yazarı Fatih Altaylı, Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen vatandaşlara bağış toplamak için yapılan Türkiye Tek Yürek Kampanyası ortak yayınına ilişkin olarak yaptığı paylaşımda, zaten kamuya ait olan kurumların ve bankaların kamuya ait paraları bir televizyon kampanyası aracılığı ile yine kamuya bağışlamaları ne kadar makul ya da yasal, dedi. Türkiye Tek Yürek Kampanyası ortak yayını, yurt içinden ve dışından ulusal ve uluslararası iki yüz on üç televizyon ve beş yüz altmış iki radyonun katılımı ile yapılıyor. T R T bir, A T V, Fox, Kanal D, Kanal yedi, Show T V, Star T V ve T V sekiz, Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen vatandaşlara bağış toplamak için yapılan ortak canlı yayına ünlü isimler katıldı. Fatih Altaylı, kampanyaya kamuya ait kurum ve bankaların bağış yapmasına ilişkin olarak, depremzedelerin derdine bir nebze derman olmak için bağış toplamak da bağış yapmak da saygıdeğer ve şahane bir iş ama zaten kamuya ait olan kurumların ve bankaların kamuya ait paraları bir televizyon kampanyası aracılığı ile yine kamuya bağışlamaları ne kadar makul ya da yasal ifadelerini kullandı. Birçok kurum ve kuruluştan yardım yapılırken, Cengiz Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Cengiz ise telefonla katıldığı yayında önceden sözünü verdiği beş yüz milyon lira ile birlikte üç milyar lira bağışlayacağını açıkladı. Kalyon Holding Yönetim Kurulu Başkanı Cemal Kalyoncu, dokuz yüz elli milyon Türk Lirası bağışladı. Limak Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ebru Özdemir ise yüz milyon Türk Lirası bağışladı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Twitter hesabından açıklama yaparak, "Sevgili Beşli Çeteler, bu akşamki bağış performansınız gözlerimi yaşarttı. Dekontları mutlaka saklayın, onları dört yüz on sekiz milyar dolarlık borcunuzdan düşeceğim," dedi.